Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bol rızklar, bol kazançlar. Şimdi bugün arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hep iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de çok çok iyiyim arkadaşlar. Semizotu pişireceğim yemeğini. Şöyle iki adet büyük soğan. Onu tencereye aldım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Onu da aldım tencereye. Soğanla kavrulsun. Şöyle bir kaşık tereyağı. altı diş sarımsak rendeledim. Onu da aldım soğan içerisine. Soğanla kavrulsun, altından yaktım. Bir su bardağı burgul yıkayacağım. Bir kaşık salça. üç adet domates. Tuz, kırmızı pul biber. Çok az kimyon, çok az da karabiber. Kimyon gaz alıyor, güzel oluyor. dört adet de demet. Semizotu birazını doğradım. Şimdi birazını da sizin karşınızda doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle ıspanak doğrar gibi. Çok küçük değil, çok da büyük değil. Normal doğrayacağım. Doğradıktan sonra suda bekleyecek. En az beş altı su yıkamam lazım. İçinde kum falan kalmasın. Semizotunun yemeği de güzel oluyor. Yoğurtlu salatası da güzel oluyor. Hepsi güzel oluyor arkadaşlar. Bunları da bakın doğradım küçük küçük. Suyun içerisine alıyorum. Bunlar suyun içerisinde beklesin arkadaşlar. Beklediği zaman böyle yüzünden alacağım. Süzgece süzmeyeceğim. Kumu falan varsa altında kalsın. Soğanım da kavruluyor. Şöyle. Soğanla sarımsak iyice kavrulsun. Ben domateslerimi doğrayayım. Soğan kavruluyor. Ben domatesleri de şöyle küp küp doğrayayım.
Soğanla sarımsak kavruldu. Çok da güzel kokusu çıktı arkadaşlar. Ben sarımsak çok kullanıyorum ama çok kavurduğum için yerken hiç hissedilmiyor. Onu da bilgisini vereyim. Hani yoğurda koymadığım için mecbur şeye koyuyorum. Yemeğin içerisine koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Soğan güzelce kavruldu. Ben bir de çok kavuruyorum. Çok kavurduğun zaman yerken onu hissetmiyorsun. Ne soğanı ne de sarımsağı. Bu iyice kavrulsun. Şöyle tereyağını da alayım içerisine. Bu kavrulsun. Ben semizotlarımı yıkayayım iyice. Soğan iyice kavruldu. Şimdi salçasını aldım içerisine. Biraz salçayı kavuracağım. Sonra domatesleri. Ye. Semizotuna fazla salça koymuyor. Bir küçük kaşık koydum. Çünkü salçayı sevmez. Şöyle şimdi domateslerini de aldım içerisine. Bunların üçü birlikte iyice kavrulsun. Ben burgulumu da yıkayayım. Ben yıkamadan koymuyorum. Çok güzel kavurdum. Şimdi semizotun içerisine alıyorum. Bunu bir harmanlayacağım. Şöyle yıkadım burgulu da. Şimdi bunun içerisine ben sıcak su alacağım. Şöyle dört su bardağı da su. Şu baharatlarını da. Şimdi bunları bir harmanlayıp ağzını kapatacağım. Kaynara çıktıktan sonra kısık ateşte. Şu kapağını örteceğim. Kaynasın. Semizotum kaynara çıktı arkadaşlar. Bakın.
Pişene kadar kaynasın. Bu da semizotunun yoğurdu. Şöyle az bir tuz atıyorum içerisine. Bir kilo kadar yoğurt. Onu iyice çırpıyorum. İyice özleştiği zaman böyle kaymak gibi oluyor. O da güzel oluyor arkadaşlar. Da tamam. Semizotum oldu arkadaşlar. Pişti. Bakın şimdi altını kapatacağım. Bir iki dakika serinlensin ki, çünkü yoğurt koyacağımız için yoğurt kesilmesin arkadaşlar. Semizotu inan ki çok lezzetli olmuş. Ben bir kaşık aldım, baktım. Yani et koymaya gerek yok. Bir kaşık tereyağı, sarımsak, bunun tadını güzel yapan odur arkadaşlar. Aynı tarifte yaparsanız inan ki aynı tadı yakalayabilirsiniz. Aynısını yapabilirsiniz. Benim tariflerim birebir. Yani çok lezzetli. İnan ki yani nasıl anlatayım. Çünkü çalıştırdığım yerlerde yaptığım için, hani onlar beğendiği için diyorum ki demek ki güzel olmuş ki beğeniyorlar tadını. Ne yemek yaparsam yapayım hiçbir itiraz etmiyor arkadaşlar. Hepsini de güzelce yiyorlar. Temiz olsun. Ne bileyim, tadı güzel olsun. Her yemek yiyiliyor arkadaşlar. Yanına çorba yaptım. Makarna suyu koydum, kaynıyor. üç çeşit yemeğim var. Üzerine yoğurt koyacağım. Şöyle ben tabağımı alayım. Biraz serinlensin. Öyle yoğurdunu koyacağım. Bakın. Bakın rengi. Yani bu salçayı fazla kaldırmaz semizotu. Salçayı çok koymayın arkadaşlar. Bakın. İnan ki o kadar güzel oldu ki. Ee, bir arkadaşımız söylemişti YouTube'dan. Ee, abla sebze yemeği yap. Ben de onun için hep sebze yemeği yapıyorum. Çünkü yaz zamanı da şimdi zebzelerimizin. Her türlü sebze yemeği etsiz yapacağım arkadaşlar. İnan ki tadı sarımsakla tereyağı girdiği zaman çok güzel oluyor. Şöyle üzerine az da yoğurt alayım. Çok almayacağım. Çünkü kesilip olabilir. Şöyle. Bu yoğurtla yiyiliyor. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.